Kapudan Paşa'nın kızı Mihrünnisa Hatun, Mustafa'nın müsahibesiymiş. Hala vazifesinin başında mı?
Hayır hünkârım. Amasya'da değil. Şehzademiz arzunuz üzere Mihrünnisa Hatun'u azletmişler.
Ne yazık ki Şehzademiz Mustafa Hazretlerinin merhum Hızır Hayrettin Paşa'nın kerimeleri Mihrünnisa Hatun'la gizlice nikah kıydıklarını öğrendim.
Hünkârım, Kaptanı Derya Mehmet Paşa geldiler. Huzura kabul beklerler.
Gelsin.
Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Validem, hazırlıklar tamam. Hünkârımızın emri fermanı gelir gelmez yola revan oluruz.
Mihrünnisa da bizimle geliyormuş. Bunu neden senden değil de başkalarından duyuyorum?
Manasız bir tartışmaya sebebiyet vermek istemedim. Zira mani olmak isteyecektiniz.
Ateşle oynuyorsun Mustafa. Tam hünkârımızla aranı düzeltmişken ne manası var? Gel.
Şehzadem, sultanım, bağışlayın rahatsız ediyorum. Lakin hünkârımızın ulağı geldi.
İnşallah birbirimize olan itimadımız bundan böyle bir daha sarsılmaz.
Sarsılmayacak hünkârım.
Güven, tıpkı gönül gibi camdan bir saraydır ey oğul. Bir kere kırılmaya görsün. Her bir zerresi insanın kalbine saplanır. Öğrendim ki gözlerimin içine baka baka söz verirken, aramızda sır olmadığını söylerken dahi benden sakladıkların varmış. Unutma, cehennem dediğinin dalı, ateşi yoktur. Herkes kendi ateşini yanında götürür. Kendi ellerinle inşa ettiğin sevgi ve güvenimi kendi ellerinle yıktın. Ey oğul, bir babanın kalbinden evladına bir ırmak akar. Sen o suyu bulandırdın, kuruttun. Bundan böyle bil ki ne ben itimat edebilirim sana, ne de sen bana söz verebilirsin.
Payitahta gelmeye kalkma. Zira saltanat naibliğini hak etmediğini aşikar eyledin. O vazifeyi kardeşin Selim'e verdim. Zevcen Mihrünisa Hatun ve evladınla Amasya'da Allah saadetini daim etsin.
Ne oldu aslanım? Ne yazmış hünkârımız?
Hiçbir sırrın ebediyete kadar saklı kalmayacağını.
Hazırlıklara başla Gazanfer. Payitahta gidiyoruz.
Hayırdır inşallah şehzadem?
Hünkârımız beni saltanat naibi tayin etmiş.
Nasıl olur Şehzade Mustafa?
Mutlaka büyük bir kabahat işledi. Zira hünkârımızın bugüne kadar kararından döndüğünü ne gördüm ne de işittim.
Şehzadem, seferle ilgili bir malumatınız var mı?
Hiçbir yere gitmiyoruz Taşlıcalı. Ne sefere ne payitahta. Buraya sıkıştık kaldık.
Nasıl öğrenmişler şehzadem? Kim söylemiş?
Meçhul. Derhal saraydaki herkesi sorgu sual edin. Anlaşılan içimize yine bir hain soktular.
Şehzadem, aramızda günlerce düşmanın eline düşmüş biri varken tetkik etmeye gerek var mı sizce?
Yahya Bey, hayatım boyunca hiç kimse beni ihanetle itham etmemişken siz bunu iki defa yaptınız.
Günlerce düşmanın eline düştün. Ne malum bir şeyler anlatmadın?
Taşlıcalı, Atmaca. Şimdi birbirimize düşmenin vakti değil. Fatma Sultan'a haber yollayın. Hünkârımız nasıl haber almış öğrensin.
Er ya da geç başımıza geleceği belliydi zaten. Defalarca ikaz ettim ama dinleyen kim?
Mutlaka bu saraydan bir haber uçurdu.
Nereden biliyorsun? Belki de başka saraydan uçtu o kuşlar.
Hangi saray sultanım? Bizlerden başka bilen yok.
Beyazıt'ı unutmayın. Huri Cihan'la birlikte buradaydılar. Seni gördüler. Sırrımıza ortak oldular.
Şehzade Beyazıt mı?
Neden olmasın? Neticede Hürrem'in oğlu.
Sizi hayal kırıklığına uğrattım hünkârım. Kabahatimin farkındayım. Yanlışlarıma yanlış ekledim. Bana olan itimadınızı sarstım. Benim de vicdanım ziyadesiyle rahatsız. Sefere çıktığınız vakit sizi karşıladığımda ayağınızın tozuna yüzümü sürmek, sizden af dilemek tek arzum.
Nasıl anlatılır bu bilmiyorum. İnsan en büyük darbeleri en yakınında olanlardan, en sevdiklerinden alıyormuş diye yazmışsın. Sahiden de öyle Mustafa abi. Utancımdan yazmaya elim varmıyor. Fakat yüz yüze görüştüğümüzde her şeyi izah edeceğim. Şimdilik sana asla ihanet etmediğimi bil, kafi.
Sırtından hançerledi. Şimdi utanmadan mektup mu yazıyor?
İhanet etmediğini söylüyor. Yüz yüze anlatacakmış neler olduğunu.
Allah bilir ne yalanlar söyleyecek.
Yine de en azından dinlemek lazım sultanım. Belki bir izahı vardır.
İhanetin izahı olmaz. Madem yüzümüze dost görünüp arkamızdan düşmanlık etti, bedelini ödeyecek. Biz de onun Huri Cihan'la olan münasebetini ifşa edeceğiz.
Bunu daha evvel konuştuk validem. Zinhar böyle bir şey olmayacak.
Neden hala onu koruyorsun? Huri Cihan yüzünden.
Mevzu bahis olan benim şerefim. Böyle bir alçaklığı nasıl bana reva görürsünüz?
Mihrünisa, sen de mi böyle düşünüyorsun?
Şehzademizin nasıl vicdan ve adalet sahibi olduğu herkesin malumu. Ne yazık ki bunu kendisine karşı silah olarak kullanıyorlar.
Sen ne güne duruyorsun peki? Artık herkes şehzademin nikahlı zevcesi olduğunu biliyor. Hem unutma, evlenirken bana bir söz verdin. Bu bahsettiğin güçleri ne vakit kullanacaksın?
Gel.
Şehzadem.
Günlerdir tek kelime etmiyorsun. Bırak konuşmayı. Yüzüme dahi bakmıyorsun. Var mıyım, yok muyum? Yerde miyim, gökte miyim bilmiyorum.
Dairene dön Hürrican.
Ben dahi kendimi affedemezken bunu senden bekleyemem. Ama pişman değilim Bayezid. Buna mecburdum. Başka bir yol bir çare bırakmadılar bana. Ya kendimi öldürecektim ya da seni kaybedemezdim Bayezid. Senin için, aşkımız için yaptım. Bunun hiç mi kıymeti yok?
Günlerdir kendimle mücadele içindeyim. Bir yanım her şeyi unutmak, sana sarılmak istiyor. Diğer yanım buna mani oluyor. Bana ihanetini hatırlatıyor Hürrican.
Eğer beni istemiyorsan, sevmiyorsan artık, aşkımız yoksa ben de yokum. Ceza neyse razıyım. İster canımı al, ister emret gideyim. İkisi de aynı şey zaten. Hala bir şey söylemedin bana. İkimize dair bir ihtimal var mı?
Bunu ancak sefer dönüşü söyleyebilirim Hürrican. Hünkârımıza vaziyetimizden bahsedeceğim. Nikah kıydığımızı söyleyeceğim. Onayını alırsam, onu razı etmeyi başarırsam o vakit birlikte olabiliriz.
Şehzadem, yola revan olma zamanı. Askerler bekler.
Ben dönene kadar sen burada kal. Lala, şehzadelerim, sultanlarım sana emanet.
Bayezid, dualarım seninle.
Yüce Hünkârımızın istikameti değişmemiş şehzadem. Ordular Sivas civarına yaklaştıklarında kendilerini karşılayacağız.
Âlâ. Hazırlıklar tamamdır inşallah.
Tamam şehzadem. Vakti gelince yola koyulacağız.
İnşallah aranız daha da bozulmaz.
Daha ne olabilir ki Nisa? Beni saltanat naipliğinden aldı, buraya mahkum etti.
Sen yine de tedbiri elden bırakma oğlum. Biliyorum içten içe sitem ediyorsun. Haklısın da. Lakin yut bunu. Kendi içinde tüket. Hünkârımızın karşısında dile dökme. Onun affına sığın.
Merak etmeyin validem. Benim düşüncem de bu.
Şehzade Hazretleri, hünkârım sizi beklerler.
Hünkârım.
Anlat Mustafa. Neden benim irademi hiçe saydın? Ve neden gözümün içine baka baka yalan söyledin? Sebebini bilmek istiyorum.
Hünkârım. Rahmetli Kapudan Paşa'nın kerimesi Mihrünisa Hatun'a ne derin hislerle bağlandığımı, onsuz soluksuz kaldığımı söylesem, sizin nazarınızda hiçbir manası olmayacak belki. Lakin hakikat budur. Bir şehzade olarak kaidelere, teamüllere riayet etmem gerekirdi. Ancak yapamadım. Zafiyet gösterdim.
Bu yüzden beni bağışlayın. Yüce affınıza sığınıyorum.
Sen zafiyet gösteremezsin. Senin böyle bir tercih hakkın yok. Eğer zafiyet gösterirsen bu devleti idare edemezsin. Senden parça koparmak isteyen hainler, gafiller, leş kargaları başına üşüşür, istediklerini alırlar. Seni lime lime ederler. Bu kaçıncı kabahat? Her defasında karşıma gelip benden af diliyorsun. Senin maksadın nedir? Benim sabrımın, merhametimin hududunu mu ölçüyorsun?
Hünkârım.
Bu nikaha kıyarak alenen benim irademi hiçe saydın. Bunun cezasının ne olduğu belli. Eğer her defasında affedildiysen bunun sebebi sadece benim oğlum olman değil. Sana karşı duyduğum derin sevgidir. Bütün evlatlarım gibi. Lakin görüyorum ki evlatlarım benim sevgimi, zaafımı belleyip bana karşı kullanıyorlar. Lakin bu son Mustafa. Bundan sonraki ilk hatanın zinhar telafisi olmaz, hiç düşünmeden hükmünü veririm. Şimdi derhal sancağına dön ve emirlerimi bekle, çekilebilirsin.
Hünkârımızın söylediklerinin fazla üzerinde durma abi. Seni sevdiği, sana güvendiği için öyle davranıyor. Onu da anla. Sükûtu hayale uğradı.
Gene de bana söylediği o zehir zemberek laflar yenilip yutulur gibi değil Cihangir.
Mustafa abi konuşmamız lazım. Hünkârımıza Mihrünnisa ile evlendiğini ben anlatmadım abi. Ben yapmadım. Böyle bir şey aklımın ucundan dahi geçmedi.
Sen değilsen kim Beyazıt? Senden başka bilen yoktu. Hüricihan.
Böyle bir şey anlatmak, dile dökmek öyle zor öyle ağır ki abi. İşin bir ucunda validem var, öteki ucunda Huricihan. Hangi birine kızsam, söz söylesem yahut hangi birini kalbimden kapı dışarı etsem bilmiyorum. Daha kötüsü bunu yapacak kudretim var mı ondan da emin değilim.